Burada itfaiye hortumları, yangın hortumları var. Bu şekilde 5-6 rulo gördük. Birkaç ay önceki yangınlarda zannedersem tedbir amaçlı getirilmiş buraya bu hortumlar. İtfaiyenin erişmesi mümkün değil buraya. Muhtemelen jeneratörlerle, su motorlarıyla ya da pompalarıyla buradan çekeceklerdi. Yangının daha fazla buraya yayılmasını engellemek adına, ama burada da bırakılmışlar, alınmamışlar. Yine tedbir amaçlı mı duruyor bilemiyorum. Ama güneşin altında çürüyor şu anda bu hortumlar.